Değerli izleyenler, Van Organize Sanayi Bölgesi'nde İranlı bir altyapı, boru ve enerji üretim firması tarafından yapılacak olan yirmi milyon euroluk demir çelik boru fabrikasının temeli atıldı. Temeli atılan tesis Ekim ayına kadar ilk etabı üretime geçecek. Tam kapasite çalıştığında yaklaşık bin kişiye istihdam imkanı sunacak.
Van Organize Sanayi Bölgesi'nde İran Aron Altyapı Boru ve Enerji Üretim Firması tarafından yapılacak olan yirmi milyon euroluk demir çelik boru fabrikasının temeli atıldı. Van O S B'de Vali Mehmet Emin Bilmez Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıda karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Kurdele kesiminin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, elli sekiz dönümlük bir alanının fabrika için tahsis edildiğini ifade etti.
elli sekiz dönümlük bir alan kendilerine tahsis edildi. Burada dışı demir, içi taş karışımı olan bir son teknoloji boru üretimi yapılacak. Ekim ayına kadar ilk etabı inşallah üretime geçecek. Tam kapasite çalıştığında yaklaşık bin kişiye istihdam imkanı sunacak ve bu tesisimizin ileride daha büyüme kapasitesi de var. O sebebimizde yeni altıncı etap tahsis işlemleri, altyapı işlemleri bittiğinde inşallah ilave bir arsa talepleri var. Onlar da karşılanacak. Ayrıca bu firmamız dışında dört e, firmamız daha temelini daha önceden attılar. Üçü iki üç ay içinde üretime geçecek. Biri de sonbahara doğru üretime geçecek. Bu beş firmamızın toplam istihdam kapasitesi yaklaşık beş bin civarında olur. Ayrıca İzmir'den tekstil alanında on bir firmamızın da şu an e, O S B'mizde fabrika kimi temel attı, kimi proje e, aşamasında. Onlar da bu yıl sonuna kadar inşallah tamamlanıp devreye girecek.
Van O S B'de düzenlenen temel atma törenine AK Parti Van Milletvekili Abdullah Arvas da katıldı.
Organize sanayi bölgemizin de yapılışında Sayın Valimizin himayesiyle, başkanlığıyla biz de sizin işleriniz resmi olarak ne olursa ücretsiz danışmanlığa adayız.
İranlı firmanın Van'a gelmesi için büyük çaba sarf ettiklerini aktaran Argesen Danışmanlık Anonim Şirketi yetkililerinden Süleyman Güler ise bünyesinde on üç şirketin olduğu Aron Altyapı Boru ve Enerji Üretim Anonim Şirketi firmasının İran'ın önde gelen firmalarından biri olduğunu vurguladı.
E, holding bir firma. E, bünyesinde on üçe yakın e, şirketin bulunduğu e, bir firma. E, Türkiye'de e, Tamamıyla üretilmeyen bir ürünü Van'da üretecek Allah izin verirse temiz su borusu, altyapı temiz su borusu üretecek bu firmamız. E, yaklaşık yirmi milyon euroluk bir yatırımla bittiğinde bin beş yüz kişiye yakın istihdam sağlayacak bir firma. Bu yaklaşık üç yıllık bir çalışmanın sonucu. üç yıldır bu firmalarla görüşüyorduk. İki ülke arasında bir güven sorunu vardı, bir güvensizlik vardı ve biz bu e, kendi çabalarımızla e, Sayın Valimizin başkanlığında Van'daki tüm dinamiklerin e, desteğiyle firmaları ikna ettik. Bu beşinci firmamız. Bundan önce dört tane firmamız şu anda inşaatları devam ediyor. E, bugün organizasyonu yaptığımız firmamızın otuz sekiz ülkeye ihracatı var.